Herkese merhaba, ben Zeynep Yavuz, robotik öğretmeninizim. Bugün kameranın karşısındayım. Küçük bir heyecanım var açıkçası, dürüst olmak gerekirse. Sizlere aldığım kargoları göstermek istiyorum. Tahmin ettiğiniz gibi kargolarım tabii ki de robotik kodlama ile ilgili. Birkaç küçük e, düzenleme gelince ben de dedim ki elimdeki eksik olan Arduino'larımı ve setlerimi alayım. İstiyorsanız şöyle bir açarak başlayalım. Maket bıçağımı bulamadığım için emektar makasımla birlikte devam edeceğim. Ben çok heyecanlıyım. Ne zamandan beri kargo almıyorum. Gerçekten güzel <laughs> bir his. Bundan sonra da uzun bir zaman bu fiyata bulabilir miyim bilmiyorum. Fiyat konusunda da reklam veya anlaşmam olmadığı için bir açıklama yapmayacağım. Ama ürünlerin güzel olursa linkini bırakmayı düşünüyorum. Setim şu şekilde geliyor. Birazdan tek tek içeriklerine bakacağız. Pıt pıtı ile birlikte tek tek böyle ara parçalarım da geliyor. Aldığım bütün her şeyi sizlere anlatmaya çalışacağım. Burada neler aldım, neden bunları aldım, niye bunları kullanıyorum diye. Arduino'nu almıştım, o gelmiş. Diğer set parçalarına da bakacağız. Gerçekten çok heyecanlı bir şekilde gözüküyor. Diğerini de açtıktan sonra artık sahneye kameramı kurup bu şekilde devam edeceğim. Evet, şu an için ürünler gerçekten güzel kargolanmış gözüküyor. Hemen şöyle makasımla keserek bakmaya devam edeceğim. Umarım bir eksiklik çıkmaz. Ben de videolarımı çekmeye başlayabilirim. Açıkçası uzun zamandır bir eğitim videosu serisi çekmek istiyordum. Ama mBlock'la mı başlamalıyım yoksa Arduino ile mi gitmeliyim, onun kararını veremiyordum. Bugün itibariyle artık zaten setimi aldıktan sonra sahnem, her şeyim hazır. mBlock'la daha küçük yaş grup öğrencilerimiz için eğitim videoları çekerek ilerleyen zamanlarda Arduino ve proje bazlı olarak videolarımıza da devam edeceğiz. Arduino ile ilgili olanlar bu kutuda, diğer kutuda babamın ilaçları bulunuyordu. İstiyorsanız bu kutunun içeriğine daha dikkatli bir şekilde bakalım şimdi. Şu anda kargomuzun içeriğine hızlıca bir bakabiliriz. Kutuyu şöyle açıyorum. Zaten bir kere açmıştık. Pat patlarını şöyle açıyorum. Neler var diye bir bakalım. İlk olarak bir adet Arduino Nano almıştım. Şöyle dokuz volt pil için bir pil yatağı aldım. Özellikle uçlarını jacksız veya lehimsiz aldım ki kendim lehimleyerek de birkaç şey geliştireyim diye. Gerçekten bunlarla devre yaptıktan sonra sürekli olarak güç besleyerek bir proje geliştirmek daha iyi oluyor. Tabii ki de Arduino Nano'muz için bir adet bağlantı kablosu, kodlama kablosu geliyor. Burada rengi R G B olarak, yani burada ortak katot, yani eksi çıkışlı olan R G B ledlerimiz var, iki adet. Ben devrelerimde potansiyometre ile birlikte bunları öğrencilerime yaptırmaktan çok büyük keyif alıyorum.
Biraz daha böyle hem iki yüz elli beş üzerinden değer okuyabildikleri için P W M ve diğer dijital çıkışları farklı bir şekilde ölçebilmek için, analogtakileri de mapleyebilmek için gerçekten güzel bir örnek oluyor. Tabii ki de Arduino klonumuz olmazsa olmaz. Şöyle bir Arduino klon aldım. Günün birinde o orijinal Arduino'yu almak üzere diyelim. Hayalleriyle devam edelim. Yine şöyle paketimde devam eden bir dokuz volt pil yatağım daha var. Yine bir tane daha pil yuvası çıkıyor. Bunlar dokuz voltluk değilmiş. dokuz voltluk dedim ama hiç akıl karıştırmayayım. Yine aynı şekilde lehimsiz alıyorum. Bunların renklerine birazdan bakalım. O kadar güzel renkler sipariş ettim ki ya gerçekten benim gibi insanların gönlünü en çok fazla fethedecek ledler bunlar diyebilirim. Magentası vardı. Yani sarı renk olan ledin parlaklığı çok güzel gözüküyordu. Hepsini tek tek bakacağız birazdan. O kadar güzel gözüküyor ki hepsine bakmak istiyorum. Sabırsızlanıyorum açıkçası. Şöyle bunu paketleyelim. Sanırım ışık biraz yansıyor ama devam edelim. Ben direkt şöyle kaldırayım. Bu kutuyu hayatımızdan çıkartıyorum. Burada gördüğünüz gibi bir tane daha minicik tatlı mı tatlı R G B bir ledim var. Buna bayılıyorum açıkçası. Derslerimde ben genellikle bu tipler kullanıyorum. Küçük yaş grubu öğrenciler, şuradaki bir tane daha R G B göstermek istiyorum. Bunun bacaklarından ziyade şöyle bacaklara dişi erkekler veya dişi dişiler geçirerek çok daha rahat kodlayabiliyorlar. Gerçekten böyle şeyler tatlı, ufak ve minik, daha renkli, daha eğlenceli, daha dikkat çekici olabiliyor. Sanırım uzun zamandır kendimdeki en büyük eksik olan parçam setimdekilerden bir tanesi şöyle büyük ve güzel bir led kutusu. Kırmızısından sarısına, beyazından yeşiline ve son olarak da mavisine kadar bütün renklerimiz mevcut. Geliyoruz yine aynı şekilde burada yazmış pembe. Evet, bunu muhakkak deneyeceğiz videonun sonundayken. Nasıl gözüktüğünü çok fazlasıyla merak ediyorum. Yine ledlerimiz var. Bunların rengi ne renkmiş? Sarı renk ledlerimiz var. Biraz daha iri ve güzel ledlerimiz var yine. Bunları da muhakkak deneyeceğiz. Son olarak bir tane daha pil yuvası. üç farklısını aldım ki üç farklı lehim de yaparak devremizde buradaki voltlar ve amper değerlerini değiştirerek nasıl gözüküyor bunları biraz daha göstermek istiyorum. Çünkü derslerimizde her ne kadar kod yazsak da biz elektroniğe ufak tefek değiniyoruz. Bu sayede çok daha kalıcı oluyor. Şöyle son olarak bir hepsini sıralarsak aldığımız ledler, yine benim vazgeçilmez olarak aldığım ledlerim. Şöyle pil yuvalarım. Bir tane daha pil yuvası. Ve bir tane daha pil yuvası. üç adet pil yuvası. Yine şaşırtmıyor led. Bunlar büyük ihtimalle magenta olan. Daha doğrusu pembe büyük ihtimalle magenta olanlar. Bunun rengini tam olarak hatırlamıyorum ama bakacağız. Mor olabilir.
Arduino Nano. Bir süredir Nano kullanmıyordum. Bununla da kodlamak daha az pilli olduğu için işimize yarıyor. Şu an açmayacağım. Açılış için de dersteykenki anlardan yapacağım. R G B led almıştım. Şöyle iki tane de bu şekilde bacakları uzun olan R G B ledler almıştım. Son olarak da Arduino Clone almıştım. Arduino Clone'un kablosu yok. Mesela bence bu eğer sıfırdan alıyorsanız gerçekten büyük bir eksi. Çünkü kablo olmadan maalesef ki Arduino'yu kodlamanız mümkün değil. Bluetooth bağlantısı yok normal Arduino'larda veya Wi-Fi bağlantısı yok. Kablosuz kodlayamıyorsunuz. Ekstra bilgi verebilirim. Mesela bu konudan bu kargoda küçük de olsa bir puan kırabilirim. Onun dışında aldığım her şeyden çok memnunum. Gerçekten şöyle bir setim oldu. Hadi isterseniz şu birbirinden güzel ledlerimizi bir bakalım. Nasıl bir ışık göreceğiz. Çok merak ediyorum. Hadi bir de son olarak onlara bakalım. Evet, Arduino klonumuz, dokuz volt pilimiz. Pilimiz için bir tane şurada girişini sağlayacak olan yuva başlığımız var. Bir adet burada üç yüz otuz ohmluk turuncu turuncu kahverengi bir direncim var. Sarı olan, dürüst olacağım, ben bu kadar büyük bir şey beklemiyordum. Kocaman bir yani led başlığı var. Çok merak ediyorum. Acaba bu direnç olup olmadan nasıl bir yanacak? Bakacağız. Ayrıyetten renklerini özellikle karıştırdım denerken görelim diye. Şimdi biz Arduino'yu kullanarak illa kodlayarak bir şey yapmamıza gerek yok. Buradan pilimin başlığını takarak Arduino'ma güç verebiliyorum. Güç verebilmek için zaten pinlerden daha detaylı bahsetmek lazım. Doğrudan beş volta asla bağlamıyoruz. üç volta da bağlamıyoruz. Bağlıyorsak ya V I N yani V I N girişine, yani diğer bir adıyla voltaj ortak girişine veya şuradaki jack girişine bağlayabiliyoruz. Ben buraya taktığım anda şöyle gösterelim. Arduino'mun buradaki on ışığı aktif hale geliyor. Şimdi devremi basit bir şekilde kurmak için aslında ihtiyacım olan temel şeylere sahibim. Şu pilimi çekelim. Breadboard'um var. Breadboard'um da yine eskiden, çok eskiden kalan setlerimden bir tane. Bu boyutta kullanırken genellikle aldığım ürünleri test etmek için kullanıyorum. Şuradan hem artıyı hem de eksiği gösterebileceğim birkaç tane jumper kablo kullanacağım. Normalde kahverengi yapıyorum G N D için. Hatta bu geleneğimizi kırmayalım. Kahverengiyle devam edelim. İlk dersinde ben kodlamaya geçmeden önce buradaki güç çıkışlarıyla birlikte bir led yakmayı göstermek istiyorum. Elimizde bir adet G N D için, bir adet de volt için, yani güç için jumper kablomuz var. Güç için genellikle kırmızıyı kullanıyoruz. Buradaki beş volt çıkışını hop takıyorum.
Normalde buradaki artıya çoğaltırız ama ben şu an tamamen kafama göre takıyorum. Elimdeki direnci artıdan sonraki yere bağlıyorum. Şöyle sürprizi bozmayalım. Bir tane daha G N D atalım hemen şuraya. Bunu en son takacağım. Şöyle sarı renk ledimin ledlerde bir özellik vardı. Uzun bacak artı, kısa bacak eksi. Ben şöyle adım atar haline getiriyorum. Ledimin uzun bacağı hazır. Bağlayıp bir bakıyoruz ne renk ışık saçacak diye. Breadboard'daki dizilimden şu an bahsetmeyeceğim ama şöyle güç buradan çıkar, üzerinden geçer, diğer bacaktan G N D'ye doğru gitmesini bekleriz. Taktığım zaman şöyle bir sarı renk var. Buradaki ışığımı bir kısalım. <laughs> Gerçekten çok tatlı bir sarı. Bence güzel bir renk. Peki ya diğer renkler nasıl gözükecek çok merak ediyorum. Bu arada kamerada istediğim o rengi tutturamıyorum ama sevdim. Gerçekten güzel bir sarı renk görüyorum. Çıkartıyorum bu ledi. Yani bu kadar büyük olmasına gerek yok ama gayet güzel. Yani daha küçük yaş grubuyla bence ideal bir ledimiz oldu. Bu rengi bilmiyorum. Şimdi sizlerle birlikte göreceğim. Ya pembe olması lazım ya da ne renkti? Turkuaz mıydı? Onu da hatırlamıyorum. Uzun bacağını şöyle büküyorum. Neden uzun bacağını büküyorum? Çünkü onun artı bacak, bunda eksi bacak olduğunu bilmem lazım. Hemen şöyle geldim. Takıyorum. Ah, bu çok güzel bir pembe. Magenta rengi. Yani şöyle bir kabloyu çekersem daha iyi gözükmesi için biraz ekran parlaklığını kısmak istiyorum. Gerçekten şu an bu renge bayıldığımı söyleyebilirim. Yani gerçekten benim için renkli olması yeterli. Güzel bir magenta rengi. Bu ledimizi de çıkartalım. Elimdeki son lede böyle bir bakalım hangi renk göreceğiz diye. Bacağımın uzun olan kısmını büküyorum. Işığımı tekrar eski hale getirelim. Oh, bu da mavimsi bir renk. Mavi renk led. Hemen şöyle bir göstermek istiyorum. Biraz daha mora yakın bir renk görüyorum. Ben bunu mor diye aldım hatırlıyorum ama şöyle bir elimdekini çekeyim. Çok koyu oldu. Ama şöyle ya benim gördüğüm renk aşağı yukarı şu renk. Biraz daha az parlaklığı var. Direnci biraz daha küçük kullanmam lazım büyük ihtimalle. Evet, ledlerim de bu şekilde. Artık her şeyi kaldırabiliriz.
Evet, Arduino kargosu açılış videomuzu nihayet tamamladık. Aldığım ürünler gördüğünüz gibi daha çok L E D, Arduino Nano, yeni bir Arduino klon üzerineydi. Ben bu videoyu çekerken biraz heyecanlandım açıkçası. Çünkü şu ana kadar kamera karşısında genellikle beni görmüyorsunuz. Ya yaptığım kodları ya da yaptığım modelleri görüyordunuz. Artık bundan sonra ben de sizlerle birlikte ekran karşısında olmaya çalışacağım. Umarım sizin için de keyifli olmuştur. Ben gerçekten heyecanlı ve eğlenceli anlar geçirdim. Diğer videolarımızda tekrardan sizlerle birlikte Video içeriklerine devam ediyor olacağım. Eğitim içeriklerimizde ya da böyle kargo açılışlarıyla birlikte farklı teknolojik haberlerle her yaş grubuna hitap etmeye çalışarak güzel içerikler oluşturmaya çalışacağım. Daha çok teknolojiyle ilgili videolar çekmek istiyorum. Ders içeriklerimizde üç boyutlu modelleme ve farklı konular var. Bu aralar Arduino ile çok ilgileniyorum diye sizlere Arduino içerikleri de üretmeye çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bay bay.